Merhabalar herkese. Bugün sizlerle dün Hindistan'da tamamlanan Tata Steel Blitz turnuvasından bir karşılaşmayı paylaşmak istiyorum. Beyaz taşlarda Arjun Erigaisi var, siyah taşlarda Şahriyar Mamedyarov var. Bakalım bu oyunda neler yaşanmış. Bu arada turnuva oldukça kuvvetli bir turnuvaydı. Bu iki oyuncunun haricinde Hikaru Nakamura, Wesley So, Nodirbek Abdusattorov gibi yıldızlar, aynı zamanda tabii ki Hindistan'ın genç yetenekleri Nihal Sarin, Praggnanandhaa ve Gukesh de oynadı turnuvada. Gelin şimdi bu oyuna göz atalım. D dörtlü oyuna başlıyor Erigaisi. D beşin ardından at F üç, at F altı, fil F dört ile London sistemi, Londra sistemini tercih ediyor burada beyazlar. Aynı şekilde simetrik karşılık veriyor Şahriyar fil F beşte, E üçe E altı ve fil D üç ile birlikte gel filleri değişelim deyince Arjun Erigaisi Mamedyarov filini G altıya çekmiş. At E beş, tekrar file bir bakış var. Fil çarpı D üç, bu kez filler değişiliyor. C çarpı D üçü tercih etmiş Erigaisi. At B D yedi, E beşteki ata doğru bir baktık ama tabii E, direkt kıracağız mı onu henüz bilmiyorum. Vezir B üç ile devam ediyor burada Erigaisi ve B yediye doğru bir bakışı var. Bu B yedi bakışı da kale B sekiz ile birlikte savunulmuş Mamedyarov tarafından. At C üç gelişilince at H beş ve burada Mamedyarov diyor ki ver o F dörtteki fili ben almak istiyorum. O fili henüz vermek istemeyen bir Erigaisi var. Daha doğrusu birazcık şah kanadını zayıflatarak vermek istiyor ki at çarpı D yedi vurmuş burada. Vezir çarpı D yedinin ardından fil E beş, fili kurtardı gibi ama F altı ile beraber o fil yine de kurtulmuyor görüyorsunuz. Burada birazcık belki G dört düşünülebilir ama hani at düşüyor karşında fil ama fil alındıktan sonra D dört piyonu alınıyor. Öyle bir sıkıntı var ve beyazların piyon yapısının daha kötü kaldığını görüyoruz. Bu yüzden fil G üçüne dönmüş Erigaisi. Artık o fili tahtada e, tutmanın herhangi bir yolu yok. At vurmak isterse fil E yedi ile devam etmiş burada Şahriyar yoluna ve E dört ile beraber merkezi ele geçirmeye çalışıyor Erigaisi. Burada yani aslında düşündüğümüz zaman sanki D dörtteki piyon boştaymış gibi gözüküyor. Özellikle D çarpı E dört, D çarpı E dört hamlesine vezir D dört olmuyor mu diye bakıyoruz. Olmuyor. Nedeni de vezir B beş hamlesi. Vezir B beşten sonra ver şahı ver atı diyor burada beyazlar ve öne geçmiş oluyor. E tabi şey diyebilirsiniz ya, at G üç, H G üçten sonra vezir D dört alınamaz mı? Vezir D dört alınabilir. Karşılığında vezir E altı alınacak ve belki de böyle bir devam yolu da izleyebilirdik. Beyazlara yine hafif bir üstünlük görülüyor bilgisayarda. At çarpı G üç ile burada devam etmiş bu piyon kırışlarından ziyade Şahriyar. H çarpı G üçün ardından da C altı ile şimdi D beş piyonu desteklenmiş. C altıyı tahtada gören Erigaisi uzun rokunu atıyor. Uzun roktan sonra tabi C hattını hani normalde mesela böyle olmasaydı da C beş sürülmüş olsaydı tabi farklı bir konumda uzun rok atmak birazcık daha tehlikeli olabilirdi. Ama uzun roku gören Şahriyar tabii ki sevdiği konumlar, taktik konumlar. Erigaisi de aynı şekilde taktik bir oyuncu ve uzun roka hemen B beşini oynamış Şahriyar. Tabii ki vezir kanadındaki piyonları sürmek istiyor. Şah B bir, şah biraz daha güvenliğe giderken A beşte geliyor. A beşten sonra artık yani vezir kanadında sürebildiği kadar piyonları sürecek. Yalnız Şahriyar'ın da henüz rok atmadığını görüyoruz ve Erigaisi de ters kanattan geliyor. E ben, benim de bu oyunu anlatmamın bir sebebi olması lazım. Böyle keyifli oyunlar olursa tabii ki hemen sizlerle paylaşmak istiyorum. G dört ile beraber Erigaisi de şah kanadından yüklenmek isteyecek. Orada hatlar açmak isteyecek. Burada A dört oynanamadığını görüyoruz. Şimdi normalde A dört, hani fil de buraya baktığı için çok güzel gözüküyor ama eğer A dört oynanırsa at A dört seçeneği var. Çünkü B sekizdeki kale boşta kalmış oluyor. B beş piyonu açmazda olduğu için B A dört alırsa. Bu yüzden Şahriyar burada kısa rokunu atmış ve kısa roktan sonra artık B sekizdeki kaleyi savunuyor. A dört sürüşleri gelecek ve A dört sürüşü gelene kadar bu tempoda F dört geliyor şimdi Erigaisi'den. Erigaisi de şah kanadındaki piyonları sürerken A dört hamlesine vezir C iki gelmiş ve vezir A yedi. Şahriyar şimdi D dörtteki piyona baskı yapıyor. O D dört piyonu at E iki ile beraber savunuldu. Aynı zamanda tabi C altıya doğru da bir istek var. Özellikle geride kalmış piyonlara böyle yapılarda çok dikkat etmek lazım. Çünkü o zincirin en gerisindeki piyon giderse bütün tahta bir anda çökebiliyor ki C altı E altı böyle piyonlar gibi gözüküyor şimdi siyahlar tarafında. Kale F C sekiz oynamış burada Şahriyar. Diyor ki ben C altı piyonunu savundum. Aynı zamanda tabii bir taşımı daha vezir kanadına şaha baskı yapabileceğim karelere aktarmış oldum. F beş oynuyor Erigaisi. F beşten sonra artık o da dileği olan şah kanadındaki açık hatlara ulaşmak isteyecek. E çarpı F beş, G çarpı F beşin ardından B dört hamlesi geliyor. Artık dikkat edilmesi lazım çünkü B üç oynanırsa vezir de istekte kalındığı için yani ya B A ikiye izin vermek durumundayım ya da A B üç almak durumundayım. Kesinlikle bir hat açılıyor. Normalde ne olması lazım? Vezir burada olmasın ki B üçe A üç oynayabileyim. Böylece orası kilitlensin, açık hatlar oluşmasın ki Erigaisi de öyle yapmış. Vezir D iki ile beraber vezirini kaçıyor ve B üç hamlesine de A üç oynanmış şimdi. C beş oynuyor Mamedyarov. Durmuyor tabii ki. üç dakikalık zaman temposu da olsa bu oyuncular o kadar kuvvetli ki, o kadar hızlı düşünebiliyor ki burada böyle hücumları gördükleri zaman gitgide baskıyı arttırıyorlar. C beşe karşılık burada at F dört ile devam ediyor Arjun Erigaisi. Tabii ki at F dörtten baktığı karalar kareler D beş e, karesine bakması ve özellikle E altı karesine bakması kritik olabilir burada. D çarpı E dört ile bu D beş isteğini aslında kurtarmak istemiş önceliğinde. E, Şahriyar Mamedyarov ve vezir E ikiden sonra aslında alarak da yola devam edilebiliyor ama vezir E ikiden sonra olay biraz da şu. Yani bizim ana amacımız ne? Biz artık F beşte bir tane piyonumuz var. Kalenin hattı açık ve biz artık şah kanadından yüklenmeye çalışacaksak bu vezirin buraya bakışlarını da bir ara kullanmak isteyeceğiz doğal olarak. Vezir E iki hem buraya bakıyor hem buraya bakıyor ve vezir E ikiye de C çarpı D dört ile devam etmiş burada Şahriyar Mamedyarov. Burada kale çarpı H yedi gibi bir feda varmış. Tabi yedek kale varken böyle şeyler e, gözükebilir, oynanabilir. Vezir H beş de güzel gözüküyor olabilir size. Vezir H beş oynandığı zaman H altı oynayacak siyahlar ve tamam beyaz kareler çok zayıf ama bir şekilde G yedi karesini savunmaya bakacağım. Özellikle A yedideki vezirin de fil çekildiğinde orayı korumasıyla beraber birazcık kolay gözüküyor orayı savunmak. Tabii işte fedalar, kale vurmalar falan onlar zor işler. Vezir çarpı E dörtte devam etmiş vezir H beş yerine burada Erigaisi ve vezir E dörtten sonra daha da önemli bir istek var. Nedir o önemli istek? Aslında olay şu. Yani siz gidip boş bir hamle yaptığınız zaman kale D sekiz gibi boş bir hamle dediğimde yani D dördü savunan bir hamle sonuçta. D dördü savunayım kaleyle derseniz Vezir E altı hamlesi devreye giriyor. Vezir E altıdan sonra yani bu kalenin hattı da açıkken şah H sekize at G altı ile beraber güzel bir mat konumu oluşuyor. Şah F sekize kaçtığı zamansa kale çarpı H yedi hamlesi var ki kale H sekiz bir sonraki hamle mat olduğunu göreceğiz. Veyahut işte vezir F yedi istekleri var. İşte at G altılar gelebilir. Kale H sekiz bedava bir mat gibi gözüküyor. Rakibin hamlesine göre tabii ki değişecek bu mat hamlesi. Vezir E dörtten sonra burada yani kale D sekizde savunulmamış orası. Vezir D yedi ile savunulmuş. Sebebi de şu: E altı karesinde savunması gerektiğinin farkında burada Şahriyar ve vezir D yediden sonra da at G altı hamlesi oyunun en kritik anlarından bir tanesi. At G altı ile beraber eğer Arjun Erigaisi diyor ki Mamedyarov'a seni mat ettim adeta. Çünkü G altıdaki at çok kritik bir at. Hakim olduğu karelerden ziyade E yedi baskısı, E yediyi istiyor şu anda. Aynı zamanda da yani H sekiz karesinin hakimiyeti de çok önemli. Neden? Çünkü kale H yedi vurup ardından diğer kaleye gelip kale H sekiz inme durumları var. Böyle tehditlere özellikle dikkat etmek lazım. İşte burada Şahriyar doğru bir hamle olan H çarpı G altıyı alıyor. Yani neden atı almaktan bahsetmedim? Bir, oyun öyle devam ediyordu. İki, F çarpı G altıdan sonra şimdi yani burada atın olması biraz zarar, daha zararsız duruyordu. G altıda bir piyon olması demek benim H yedi H sekizle beraber mat olmam demek. Yani adam ne yapacak? Hatta şöyle diyeyim, kale H sekiz bırakıp bile gelecek tak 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 mat edecek beni. Vezir H dört, kale H sekiz, şah H sekiz, vezir H dört, şah G sekiz, vezir H yedi, vezir H sekiz ile beraber mat olacak basit bir şekilde. Ama Şahriyar'ın bunu engelleyebilecek hamlesi var mı? Siyahlarsınız. Biraz düşünmenizi tavsiye ederim. Özellikle videoyu durdurabilirsiniz diyeyim düşünmek isteyen arkadaşlara. Siyahların burada bir tane yoluna devam eden güzel hamlesi var. O hamle de Şahriyar tarafından oynanmış zaten. F beş hamlesi. F beş hamlesi şimdi ya veziri istiyor da kardeşim ne yaptık yani? Vezir zaten kaçmayacak mı oradan? Kaçmayacak. Neden? Çünkü H dört karesine kaçamayacak daha doğrusu. Çünkü filin oraya bakışı var artık. H sütununda hiçbir hakimiyeti olmayan o beyaz taşlar, e, siyah taşlar artık o H sütununda ufak bir hakimiyet elde edebilir. Vezir E iki oynuyor burada Erigaisi. Veziri kaçıyor ve yine tabii ki bunlar var. Yine tabii ki kale H sekizli işler var. Dikkat edilmesi gereken şey H sütununun aktifliği ve H sütununun kapatılabilmesi. Fil G beş oynuyor burada Şahriyar Mamedyarov. Fil G beşten sonra artık Şahriyar'ın planını anladınız diye takti-, e, düşünüyorum. Çünkü fil H altı ile beraber H sütunu kapanacak ve hiç savunulamayacak gibi gözüken, tahtanın sanki başka bir parçası gibi gözüken siyah taşlar tarafından bu hat artık kapatılacak ve yani söylemek de istemeyecektim ama söylemek istemiyordum ama Bu hatta gerçekten bu çaprazda oldukça önemli bir çapraz. Tabii şimdi vezir H beşe fil H altı var dediğim gibi. Ne yapsın beyazlar? Kale H yedi ile beraber diyor ki ben H sütununda kaleleri dubleleyeceğim ve yedinci yataydaki bakışlar benim adıma önemli olacak. Şimdi kale H sekiz oynandığı zaman olmuyordu. Neden olmuyordu? Aynı fikirler. Şah H sekizden sonra vezir H beş şah çektiğinde yine fil H altı kapatacak. Yani herhangi bir şekilde bu fikirleri işletemiyoruz burada. Bu yüzden kale H yedi ile beraber kaleleri çiftlemeye kalkıyor. Fakat fil H altı ile tekrar kapandı burası. Kale H bir, Erigaisi artık topuyla tüfeğiyle oraya baskı yapmak zorunda. Mat edemezse bir alet geride kalmış oluyor. Bu yüzden o baskı yapılıyor ve istek aslında çok güzel. İstek ne? Kale bir çarpı H altı hamlesi. Çünkü kale bir çarpı H altıdan sonra G H altı alınırsa burada kalenin veziri aldığını göreceğiz. Bu çaprazdan, bu hattan daha doğrusu kaçması lazım siyahların ve Mamedyarov'un. Mamedyarov da burada vezir C altı oynuyor. Vezir C altı ile beraber artık başka şeyler devreye girdi. Ne devreye girdi? Hani beyazlar bir ara mat ediyordu ya, siyahlar savunma hamleleri yapıyor gibiydi. İşte şimdi siyahlar bu fil G beş fil H altı ile öyle güzel bir taş elde etti ki vezir C bir ile beraber şimdi rakibini mat etmek istiyor. Vezir C bir ve kale C bir ve kale C birin ardından burada beyazların mat olduğunu görecektik. Bu yüzden Erigaisi'nin bir şey yapması lazım. Erigaisi de vezir E bir ile beraber artık o mat planlarını bırakıp biraz da C biri savunalım diyor ama C bir aslında savunulamıyor ki oyunun otuz üçüncü hamlesinde burada Mamedyarov vezir C iki oynuyor önce. Şahın kaçabileceği tek yer var ve otuz dördüncü hamlede vezir C bir geliyor Mamedyarov. O birinci yatay çok tehlikeli olabilirdi. B üç piyonu kullanılabilirdi ama beyazların hücumu da başarılı olabilirdi. Burada Arjun Erigaisi oyunu terk etmiş. Neden terk ettiğine bakacak olursak yine tek hamlemiz var. Vezir çarpı C bir hamlesi. Kale çarpı C birden sonra yine tek hamlemiz var. Kale çarpı C bir hamlesi ve fil çarpı C birden sonra tam olarak bir alet geriye düşmüş olacaktı. Bu oyunu daha fazla devam ettirmek istememiş Erigaisi. Ben bu oyunu çok beğendim. Direkt izlediğim gibi aslında sizlerle paylaşmayı düşünüyordum. Bugüne kısmet oldu diyelim. Dün paylaşamadım ama iki tarafında hücum ettiği siyahların yani o tek savunma fikrini bu kadar kısıtlı sürede saniyeler içinde çok güzel bulması ve gördüğünüz gibi Mamedyarov'un güzel bir galibiyeti. Tabi burada bir haksızlık etmek istemem. Turnuva sonucundan da bahsedeyim. Oyuncular birbirleriyle ikişer mücadele yaptı. Erigaisi diğer mücadelede Şahriyar Mamedyarov'u yendi. O oyunu neden paylaşmadın diye soranlar olacaktır. O oyunu paylaşmadım çünkü sonu birazcık garip bitiyor. Sonunda son hamlede ya eşit bir konumda Mamedyarov taş uyuyor bir şekilde ve bitiyor yani. Taş boşta kalıyor, alıyor ve bitiyor. O yüzden onu paylaşmak istemedim ama turnuvanın sonucunu sizlerle paylaşayım. Çünkü Arjun Erigaisi özellikle blitz temposunda tam bir canavar. Nakamura'nın, Mamedyarov'un, Vidit'in, Praggnanandhaa'nın, Parham Maksutlu'nun önünde bu turnuvayı lider birinci bitirmeyi başardı. Gerçekten Ee, güzel bir performans. Her zaman Blitz'lerde çok iyi performans sergiliyor Erigaisi. Yani ileride kim dünya şampiyonu olur ben bilemem. Ama dünya Blitz şampiyonu kesinlikle Erigaisi olacak diyorum. on sekiz yaşında henüz. Bu çocuğa dikkat edin diyeyim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğen tuşuna basmayı unutmayın. Yorumlarda buluşalım. İlla işte F beş oynardım, fili gelirdim gibi şeyler de yorumlarda bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.